Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bu arada beni de Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Geçen gün YouTube toplulukta bir anket yaptım ve bu anketi kazanan da Pedro Rodrigues Filho oldu. Bu yüzden bu video Pedrinho Matador lakaplı Pedro Rodrigues olacak. Geçen videoda söylemiştim, bu videoda da söylüyorum, yeni bir kanal açtım. Bu kanalda linkini aşağıya bırakıyorum. Açıklamalara buradan abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler. Dexter dizisini hepiniz izlemişsinizdir. Dexter suçluları öldüren birisiydi. Pedro Rodrigues de bir Dexter gibi suçluları öldüren birisi olarak görülüyor. Bu yüzden kendisine gerçek Dexter diyebiliriz. Ayrıca Pedro Rodrigues benim gibi de bir YouTuber. Yaşadığı süre içerisinde hep suçlularla mücadele etti. Bu yüzden birçok kez kendisi de suça karışmak zorunda kaldı. Onun bu kötü gidişatı daha çocukluğunda başlamıştı. O gerçek dünyanın Dexter'ı olarak anılıyor. İşlediği suçlar hep suçlulara karşı oldu. Bu yüzden bazıları tarafından takdir edilirken bazıları tarafından da hep şeytanlaştırıldı. Pedro Rodrigues Filho, namı diğer Pedrinho Matador, 17 Temmuz 1954 yılında Brezilya Santa Rita do Sapucai'de bir çiftlikte doğdu. Ailesi çiftçilikle geçimini sağlıyordu. Pedro daha doğduğu gün hayata geride başlamıştı. Şiddete eğilimli olan babası hamileyken annesinin karnına attığı tekme yüzünden Pedro'nun kafatası zarar görmüştü. Doğduğunda kafasında gözle görülen bir zarar vardı. Babasının adı da Pedro Rodrigues'di. Oğlunun adının sonuna İngilizce'de Junior anlamına gelen Filho'yu takmıştı. Oğluna kendi adını vermişti belki ama ona hiç de iyi davranmıyordu. Filho dayak yiyerek büyüyordu. Daha ufak yaşlardayken maruz kaldığı bu durum onu büyüdükçe sert birisi haline dönüştürüyordu. Aslında 13 yaşındayken ileride nasıl birisi olacağını da belli etmiş oldu. Kendisinden büyük olan kuzeniyle bir tartışma sırasında neredeyse ilk suçunu işliyordu. Kuzenini şeker kamışı piresine iterek doğrudan hayatını kaybetmesini istedi. Şans eseri kuzeni hayatta kalmayı başarmıştı. Tabii ki Pedro rahat durmayacaktı. 14 yaşındayken babası güvenlik görevlisi olarak çalıştığı okuldan kovulmuştu. Sebebi ise yemekhaneden hırsızlık yapmasıydı. Ama Pedro işin arka tarafına bakmıyordu. Onun için önemli olan babasının kovulmuş olmasıydı. Ona göre babasına haksızlık yapılıyordu. Sinirlerine hakim olamayınca evden aldığı tüfekle sokağa çıktı. Yaşadıkları Santa Rita'nın belediye başkan yardımcısını konudan sorumlu tutuyordu. Belediye binasının önüne giderek adamın gelmesini bekledi.
Daha sonra adamı görünce elindeki tüfeği ateşleyerek hayatını elinden aldı. Bundan sonra bir de hırsızlığı gerçekten yaptığına inandığı güvenlik görevlisini ortadan kaldırdı. Pedro kanunlardan kaçmak için güneye Sao Paulo eyaletinde Mogi adlı şehre gitti. 14 yaşında olmasına rağmen boyundan büyük işlere kalkışıyordu. Buraya geldikten kısa süre sonra uyuşturucu kaçakçılarına kıymaya ve soymaya başladı. Pedrinho aynı zamanda Maria adlı kızla tanıştı ve onunla yaşıyordu. Artık birisine de bakması gerekiyordu. Bu yüzden ortadan kaldırdığı kişilerin yerine kendisi geçti. Bölgede yasa dışı madde işinde rakiplerini hızlıca ortadan kaldırıyordu. Yaşı da ilerledikçe bu konuda kendisine güveni iyice yerine geliyordu. Güçleniyor, etrafı genişliyordu. Çeteleşiyordu. Bölgede çete savaşları çıkarıyordu. Bu savaşlar sırasında eski iş arkadaşlarının yaşamına son verdi. Sürekli bir savaş halinde olduğu için çokça düşman biriktirmişti. Sonunda rakip çete üyelerinden birisi karşılık vermek için o sırada hamile olan kız arkadaşını vurdu. Maria hayatını kaybetmişti. Çete savaşlarının ortasında doğmamış çocuğuyla kurban edilmişti. Bu durum Pedrinho'yu iyice deliye çevirdi. Kız arkadaşının ve çocuğunun intikamını almak için sağa sola saldırıyordu. Çok fazla insanın canına kıydı. En sonunda kız arkadaşına bunu yapan çete liderine de ulaşmayı başardı. Adamı takip ederken bir düğüne katılacağını öğrendi. Hazırlıklarını yaptıktan sonra düğüne bir baskın düzenledi. Baskında 7 kişi hayatını kaybederken 16 kişi de yaralandı. Hayatını kaybedenler arasında aradığı çete lideri de vardı. Aradan geçen birkaç yıl sonra babasının yaşadığı Mogi'de hapishanede olduğunu öğrendi. Babası annesinin sonunda hayatına mal olmuştu. Pedro bunu öğrenince yine deliye döndü. Hapishanede babasını ziyaret etmeye gitti. Tabii ki bu masum bir ziyaret olmayacaktı. Annesine bunu yapanı affetmeyecekti. Hapishane ziyareti sırasında babasından annesinin intikamını aldı. Adamın kalbini yerinden alıp bir kenara atmıştı. Görüntü çok ama çok kötüydü. Bu olayın ardından ilk kez tutuklanarak hapishanenin yolunu tuttu. 24 Mayıs 1973 yılında 19 yaşında ilk hapishane deneyimini yaşamak için polisler tarafından ele geçirildi. Anlatılana göre kalacağı hapishaneye götürülürken aracın arkasında başka bir mahkumla beraberdi. Yanındaki mahkum cinsel suçtan ceza almıştı. Kalacağı hapishaneye geldiklerinde polis kapıyı açınca Pedrinho'nun yanındaki adamın hayatını kaybetmiş olduğunu gördüler.
Pedro daha sonra itiraflarında bunu kendisinin yaptığını söyledi. Hapishanede geçireceği sürede de rahat durmayacaktı. 2003 yılında serbest kalana kadar tam 47 kişinin yaşamına son verdi. Hepsi de birer gerçek suçluydu. Pedrinho kendisini suçluları cezalandıran üst bir konumda görüyordu. Cezalandırma şeklinden de çok memnundu. Hapishanede geçen zamanına savaş zamanı diyordu. Bu kadar suçluyla bir araya gelebileceği başka bir yer yoktu. Hayat almanın onda büyük bir haz yarattığını söylüyordu. Bazı uzmanlara göre etik olmamasına rağmen suçlulardan intikam alan birisiydi. Ama sadece intikam olmayan suçlarda işledi. Mesela bunlardan birisi hücre arkadaşı sadece horladığı için Pedro'nun gazabına uğramıştı. Kendisine kaç kişinin hayatını aldığı sorulduğunda bunun 100'den fazla olmasının muhtemel olduğunu söyledi. 2003 yılında serbest kalır kalmaz hapishanede işlediği suçlar göz önüne alınarak yeniden tutuklandı. Fakat 4 yıl sonra 2007'de yine serbest kaldı. Brezilya yasalarına göre bir mahkumu içeride 30 yıldan fazla tutamazdınız. Pedro'nun bu yasaların üzerinde bir ceza alması gerekiyordu. Pedro 2007'de serbest kaldıktan sonra daha sakin bir hayat sürmeye çalıştı. Ama artık ünlü birisiydi. Sokaklarda insanlar onu tanıyor ve fotoğraf çektirmek istiyorlardı. Bu durumdan rahatsız oluyordu. Bu hayata da alışmalıydı. Yoksa yeniden hapishaneye dönecekti. Onu inceleyen psikiyatri uzmanları psikopat olabileceğini düşünüyordu. Karşısındakine merhamet duymayan, acıma duygusundan yoksun birisiydi. Ama bunun yanında annesine ve kız arkadaşına duyduğu sevgi yüzünden işlediği intikam suçu da göz önüne alınınca psikopattan çok sosyopat olması daha muhtemel diye düşünüldü. Pedro Rodrigues Filho serbest kaldıktan sonra 14 Eylül 2011 yılında kaldığı evde yeniden tutuklandı. Bu sefer de hapishanedeki sürede isyan çıkarma suçundan yargılandı. Ayrıca hapishanede işlediği diğer suçlarda dosyada vardı. 7 yıl kaldıktan sonra son kez 2018 yılında tekrardan dışarıya çıktı. Tutuklanma ve serbest kalma süreci çok karmaşık ilerliyordu. Birkaç senede bir tutuklanıp yeniden sokaklara salınıyordu. Brezilya'nın garip kanunları yüzünden 128 yıl ceza almasına rağmen bu süreyi hiçbir zaman yatmadı. Pedrinho 2018'de dışarıya çıktığında daha da popülerdi. Hatta yeni moda olan YouTube platformuna da katılarak kendisine bir kanal açtı. YouTuber olan seri katil Pedrinho video çekerek Brezilya hapishanelerini anlatıyor. Görünüşe göre de kendisine hayran kitlesi bile oluşturmuş. Pedrinho Matador hala Brezilya'da yaşamaktadır.
Pedro Rodrigues videonun içerisinde de söylediğimiz gibi şu anda YouTube'da video çeken birisi. Brezilya'da hapishanede yaşadıklarını YouTube'da da insanlara anlatıyor. Brezilya'da hapishane koşullarını, daha önce deneyimlediği olayları teker teker anlatıyor. Tabi bu arada bu videolar Portekizce. Eğer Portekizceniz varsa izleyip anlayabilirsiniz. Ben izledim ve hiçbir şey anlamadım. Sadece Pedro Rodrigues'in gerçekten bir YouTube kanalının olduğunu ve bu tarz videolar çektiğini görmek için bakmıştım. Sizce de mesela çok garip bir olay değil mi? Seri katil birisi bugün YouTuber'lık yapıyor yani. Herhalde dünyada seri katil olup da YouTube'da video çeken bir tek kendisi vardır. Bu arada Portekizce yayın yapan kanallarda röportajları da var. O kanallara konuk da olmuş. İşte aranızda eğer Portekizce anlayan varsa lütfen bize de bunu aktarırsa çok sevinirim yani. Çok makbule geçer. Hatta bir canlı yayın yaparız birlikte. Orada direkt çevirirse mükemmel de bir yayın olur. Bu videonun da bu arada sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.